Ya kaç defa dedim sana Tombiş şu oyuncaklarını şurada bırakma diye.
Oyuncak da elleme ya elleme.
Tombiş onların yeri burası mı? Allah Allah, ayağıma batıyor sürekli oyuncaklarını. Al odana götür hadi.
Ya ya odama götürmeyin, ben burada oynayacağım onu, elleme.
Of Tombiş of, ne halin varsa gör o zaman ya. Allah'ım yarabbim, bu çocuk evi çok dağıtıyor artık.
Ama gerçekten de çok sıcak Gökçe, bir dondurma falan koysana yiyelim. Vallahi yanıyorum ben ya.
Hmm, aynen burada da zaten hizmetçim vardı. Kalk kendin koy, ben de sıcaktan yanıyorum.
Ya benim aklıma bir tane fikir geldi Gökçe. Gelsene bir bak ne yapacağız biliyor musun şimdi?
Hmm, ne yapacağız?
Gel bak şunun altına geç. Şöyle şunun bir altına geçsen bir.
Tamam geçtim. Ne olmuş? Ha?
Oh bak artık serinlemişsindir umarım.
Ya, <laughs> ya Gürol ne yapıyorsun? Üstüme su dökerek serinlenir mi?
Aa, ya ne serinlenmez mi yani? Niye?
Serinlenmez. Her yeri su ettin. Allah'ım yarabbim. Al eline bir tane besleyin şimdi oraları.
İyi tamam silerim ben silerim. Tommy sen ne yapıyorsun ya?
Nyam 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 nyam. Soğuk su buldum zaten içiyorum.
Tommy ben soğuk suyum ne yapıyorsun?
Ya bırak içsin tamam hadi.
Nyam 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 nyam.
Ee, çok e, gerçekten de terlediyseniz o zaman şey yapın, havuza falan girin. Ha? Aa, kapı çalıyor. Bu da kim böyle? Sen birini mi çağırdın?
Kapıyı açar mısın Gökçe? Kapıyı açar mısın?
Aa, açarım. Aa, merhaba.
Merhaba, ben Mert. Tanıdın mı beni?
Evet.
Ben senin erkek hayranın.
Evet Mert, tanıdım. Gerçek erkek hayranım olduğunu biliyorum. Hoş geldin, buyur.
Şey diyeceğim, e, acaba e, şey gitsek mi bugün, denize gitsek mi? Ben denize gitmek istiyorum da aklıma siz geldiniz. Gitsek mi acaba?
Aa gidebiliriz aslında çok güzel olur.
Ee, bence de çok güzel olur aslında. E tamam o zaman gidelim. Ee, senin arabanla mı gideceğiz?
Evet, benim arabam değil, babamın arabası aslında. Kaçırmıştım da. <laughs> Ona bir gidelim dedim.
Ay ama keşke izin alsaydın, sonra kızmasın sana.
Ya niye kızdı? Kızmaz bence.
İyi tamam o zaman.
Hadi gidelim hadi gidelim. Ben süreceğim arabayı Mert. Olur mu?
<laughs>
Hayır olmaz Tomuş. Bir şey gelirse başına bak, babam beni mahveder sonra.
Tombiş in arabadan.
Bu Tombiş arabamı ver Tombiş.
Tombiş arabadan in. Tombiş in dedim arabadan.
Ya ben süreyim ya.
Allah'ım yarabbim. Gel Gürol. Biz seninle arkaya binelim hadi.
Tombiş yapma.
Otur bakalım.
Geldim.
E tamam biz hazırız artık, gidebiliriz.
Kapıyı açık unuttunuz ne? Allah Allah. Oo, yine hırsız ikinci de bana kızacaksın Gökçe abla.
Tamam hadi kapatın bakalım, gidelim artık. Aa yaşasın.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim o zaman. İşte geldik, yaşasın. Başardık gelmeyi.
Evet, denize geldik. <laughs> Hadi bakalım o zaman hep beraber şimdi deniz tatili.
O ne?
Yaşasın, denizlere bayılıyorum.
Ben denize gidiyorum Gökçe abla, hadi görüşürüz.
Tombiş dikkat et, çok derine gitme lütfen.
Hopidik.
Ee, tamam o zaman ben de o sırada ne yapayım biliyor musun Gürol? Ee, buraya malzemeleri hazırlayalım.
Efendim.
Ee, sen de Tombiş'i e, yalnız bırakma Mert, olur mu? O yüzme bilmiyor.
Tamamdır o zaman, hadi ben gidiyorum ben e, Tombiş yanına, görüşürüz. Tombiş bekle beni, geliyorum.
Görüşürüz. <laughs>
Tombiş, Gökçe Tombiş yok.
Ha? Nasıl yok? Tombiş, Tombiş. Ya Tombiş niye dalıp duruyorsun denizin içine? Korkutma beni.
Ya o ya şey balıklama yapıyordum böyle. Balıklarla konuşmaya çalışıyordum.
Yapma balıklama falan.
Ama balıklarla konuşulmaz Tombiş, ne yapıyorsun sen öyle ya?
<laughs> Hadi gel bakalım.
Tombiş ya saçma hareketleri yapma.
Hadi bakalım o zaman Gürol, sen mangalları hazırla, ben de masaları hazırlayayım. Nasıl fikir?
Tamamdır, ben mangalı hazırlıyorum o zaman Gökçe. Şöyle koyalım bakalım mangallık malzememizi. Ee, bugün menüde kebap var. Evden kebap getirdim bak.
Yaşasın kebap. Oh, Tombiş, Tombiş ne yaptın sen? Ya Tombiş bıraksana ahtapotu.
Ben buraya ahtapot koydum, ahtapot koydum, ahtapot.
Ya saçmalama, saçmalama istersen. Ahtapot denizde durur. Allah'ım ya Rabbim ya.
Niye?
Öyle.
Niye ya? Ben burada durmak istiyorum.
Ya Tombiş hayır, saçmalama ya. Herkesi bir rahat bırak lütfen. Sadece denizinde yüz lütfen. Hadi bakalım ben de o zaman masayı hazırlamaya devam edeyim.
Hmm, ben de şöyle kömürleri koyayım Gökçe. Şöyle kömürü bir tane daha koyayım. Tamamdır. Kebaplarınız pişiyor. Oh, cayır cayır bak.
Tombiş çekil, poponu yakacaksın.
Ya dur dur ya. Babamı yakmayacağım, bir dur. Oh şöyle.
Aa, Tombiş, Tombiş iyi misin? Ya ben sana dedim yakacaksın diye. Ya dedim sana işte.
Hı, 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 yandım yandım yandım.
Oo, Tombiş'in poposu yandı galiba. <laughs> Pişmiş et kokusu geliyor gerçekten de.
Evet ya, yanmış gerçekten. Tüyleri de yanmış. Ya tamam Tombiş vurmasana, Allah Allah ya.
<laughs>
Neyse hadi o zaman ben de şu yaptığım küçük şeyleri yapayım. Gürol bak burada çok fazla malzeme yok. Bunlar bize yetmez. O yüzden mangalı çok güzel yapman gerekiyor. Benim donutlarım var, çöreğim var.
Tombiş.
Ha?
Nyap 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 nyap. Ben bir tanesini yedim valla.
Ya Tombiş beklesene yemeği ya.
<laughs> Ben yiyorum. Nyam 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 nyam.
Allah'ım yarabbim.
Tombiş yeme yeme onları ya. Ya Gökçe iki tane kebabı da yedi yuh.
Ya Tombiş insanları bir rahat bırak artık. Ya beklesene bizi. Bizi neden beklemiyorsun?
Ya ben bunu yemek istiyorum size ne? Karnım acıktı.
<laughs> İyi tamam ye hadi o zaman. Neyse Gürol sen yenisini koy. Onun karnı çok acıkmış.
Tombiş ver kebabı ver Tombiş kebabı ver.
O zaman şimdi ise bu iş kimsin deniz atıyorum. Hadi görüşürüz. Al.
Ah Tombiş kebaplarımızı neden denize attın ya?
Attım. <laughs>
Sen delirdin mi?
O zaman lezzeti denize attım. Hadi bay bay.
Baba çok durumda sanki. Hadi gel bakalım Met kanki yüzelim bir seninle.
Geldim Tombiş geldim, hadi gidelim. <laughs>
Gel Gökçe onlar yesin orada.
Hadi gidelim o zaman.
Biz de bu sırada kebapları pişirmeye devam edelim. Bir tane daha kebap koydum.
Peki kebabı nasıl yapıyorsun? Anlat bakalım.
Şimdi kebabı nasıl yapıyorum biliyor musun? Sen beni biliyorsun Gökçe, ben kebap ustası Gürol Çalışkan.
Hı, aynen aynen.
Kebabı şöyle yapıyorum.
Hmm.
Ee, ilk önce böyle kömürlerimizi koyduk biliyorsun yani. Bunlar mangal ateşinde pişiyor bu kömürlerimiz. Ee, şöyle bak bakayım iyice.
Oo, evet gayet güzel gerçekten.
Hoba! Böyle takla attırdım. Taklacı güvercin gibi takla attırırım ben kebapları, tamam mı?
<laughs>
Met şunlara baksana, iki tane cillop gibi kız var.
Oo, harbiden de gerçekten çok güzellermiş Tombiş.
Oo, ne yapsak gitsek mi lan yanlarına?
Ee, gidelim gidelim hadi gel gel gel. <laughs> Gidip konuşalım onlarla.
Hadi gel bakalım. İlk önce ben konuşacağım. E, merhaba kızlar, selam.
Merhaba, siz de kimsiniz ya?
Benim adım Tomuş. Arkadaşımın adı Met. Met, tanış bakalım.
Ee, merhaba merhaba kızlar. Ee, acaba rica etsem bizimle birlikte denize yüzer misiniz?
Ya bu gerçekten teklifiniz çok güzel ama teşekkür ederiz. Bizim sevgilimiz var.
Ya sevgilim varsa vay. Hadi gel lan. Paralı köpek. Al pay attım sana. Gel hadi.
Ya ne diyorsun be sen, ne diyorsun?
O ne? Niye gelmiyor musun ya?
Ya gelmiyorum, gidin be, sapık mısınız? İmdat, yardım edin, imdat.
Sus lan sus sus.
O zaman şimdi sıra bende. Ben çevirmeye çalışacağım Gürol. Şöyle çevirelim bakalım. Aa, ama olmuyor. Ben yapamıyorum.
Ya daha çevrilmez, çevrilmez bu, çevrilmez. Bak şimdi. Bak ha şimdi çevir, şimdi çevir, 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 çevir hadi.
Ah, ah, ah.
Hoba.
<laughs> Çok güzel oldu.
Yardım imdat imdat.
Ha, ne oluyor orada?
Sus lan sus. Sen kapatını bak payını verdim işte sus.
Tombiş, ne oldu Tombiş? Ne oldu ya? Ne yapıyorsun sen burada? Ee, ne oldu hanımefendi? Niye bağırıyorsunuz?
Buna benden payı istedi Gökçe payı istedi. Buna benden payı istedi.
Para mı?
Ya gerçekten bu kadar olmaz yani.
Küçücük çocuktan para almaya utanmıyor musunuz?
Gerçekten bu kadar olmaz ya. Ne yaptı çocuğunuz biliyor musunuz? Geldi bizi denize teklif etti çocuğunuz. Evet, bizi denize teklif etti. Ama dedik bizim sevgilimiz var, bir yanlış anlar dedik. Sonra dedi ki susun siz paralı köpeklersiniz dedi. Yüzüme para fırlattı.
Ne? Oo, hanımefendi gerçekten bunun için çok özür dilerim. Ee, Ben ona gerekli cezayı vereceğim.
Yalan. E, yalan yalan. Mert soy. Mert soy. Mert soy. Mert. Öyle mi kanki?
Mert doğru mu? Söyle bakalım, doğru mu?
Ee, Gö Gökçe aslında Tomuş yalan atıyor, öyle değildi yani. Tomuş attı gerçekten kızlara. Kızların bir suçu yok.
Ya Tombiş seni var ya mahvedeceğim, mahvedeceğim.
E, ben yapmadım. Hayır. Ye.
Hanımefendi kusura bakmayın lütfen, gerçekten çok üzgünüz. Ee, Ben ona gerekli cezayı vereceğim.
Ya nasıl çocuk yetiştiriyorsunuz siz hanımefendi? Nasıl çocuk yetiştiriyorsunuz ya? Evet, nasıl çocuk yetiştiriyorsunuz siz böyle?
Oo.
Ayıp gerçekten, yazık yazık. P P.
Ee, gerçekten ne deseniz haklısınız. En iyisi ben gideyim.
Ben birazdan güvenliği çağıracağım. Denizden gidin siz.
Aa, olamaz. Tombiş senin yüzünden güvenliği çağıracakmış, güvenliği. Allah senin cezanı vermesin, cezanı vermesin.
Ya bir şey yapmadım ben ya.
Aa,
Gökçe Tombiş'e söyle özür dilesin bence.
Tombiş koş özür dile bak, yoksa sahil güvenlik gelecek az sonra bizi almaya.
Şakası. Bu da YouTube kanalım. Abone olmayı unutmayın, tamam mı? Sosyal deneydi bu. Vallahi özür dileriz.
Ya sosyal deney miydi? Tamam tamam. <laughs> Abone oldum kanalına.
Ee, <laughs> Ya Tombiş sen ne yalancı çocuksun.
Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Hallettim işte bak keyif buna. Hemen öğrendim valla.
Tam bir yalancısın. Sosyal deney diye kandırıyorsun. Kebaplarımız yandı.
Gökçe! Kebaplarımız yanacak. Kebaplarımız, çabuk al şunları, şunları al hadi tabağa koy.
Tamam tamam. Aa, alıyorum alıyorum. Ha tamamdır. Tabaklar nerede?
Bana geldi, al şunları ya.
Ya üf, ya çekil o zaman oradan, sana gelmesin. Allah'ım ya Rabbim.
Bekle dur. Bekle dur. Dur bekle. Ee, tabaklarımız bendeydi. Bendeydi. Çantamda bir yerde olacaktı.
Çıkart şunları o zaman.
Aa.
Ben de burayı gördüğün gibi kırdım zaten.
Heh.
Sen tabakları koy.
Çık bakalım. Çık şöyle koyalım. Şunu da şöyle. Tabaklarımız hazır.
Tamamdır, kebaplarımız da hazır. O zaman herkesin kebabını koyuyorum Tombiş'im.
Ama Gökçe, Tombiş kebap yememiş miydi ya?
Bu senin. Bu benim. Yok küçücük çocukla yarışma işte, yesin işte, boya gidecek onun büyüyünce. Yedikçe boya gider, tamam mı? Hadi bakalım.
Yam yam yam. Evet boyuma gidecek boyuma.
Ya bunun boyuna gideceğine göbeğine gidiyor Gökçe ama yemek bak tabağa dedi yuh.
Oo. Ya Tombiş ya Allah ne yapmasın seni.
Öküz gel bir de beni ye.
Hadi bakalım git karnın doyduysa.
Onu yiyeyim yiyeyim.
<laughs>
Gel bakayım buraya ben yam yamım. <laughs> Hop şu denize yüzelim azıcık. Gel bakalım evet biz yüzelim kanki.
Hadi gel bakalım.
Mert ama kebabını yemedin ya. Neden kebabını?
Ben spor yapıyorum Gökçe, kaslarına baksana. Ben kebap yer miyim sence? Ben tavuk pilav ve yumurta dışında bir şey yemem.
Hmm. Evet gerçekten de çok kaslısın Mert. İyi tamam o zaman Tombiş seninkini de yedi zaten.
Yam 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 yam. O zaman ben teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Gökçe bak bu çocuğa sen şımartıyorsun. Yani boya gidecek diyorsun. Baksana göbeğine. Göbeği ondan önde gidiyor vallahi koşarken.
Ee, yani yapacak bir şey yok. Tombiş de kilolu bir çocuk Gürol yani yesin ne yapalım? Önünden yemek alamayız ya.
<gasps> Aa, bir şey oldu Gökçe, bir şey oldu.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel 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 buraya gel, buraya gel çabuk.
Aa, ne oldu Gürol ya ne oldu?
Ee, gel şuraya gel, bir kulağına bir şey diyeceğim.
Hmm, ha, ya, ya ne yapıyorsun sen ya ne yapıyorsun ya daha yüzmeyecektim ben.
Oba! <laughs> Aa!
Ee, gel buraya gel buraya.
Aa! Beni de denize attın ya.
Atarım tabii atarım.
Ana! Ya of ya. İyi tamam gel bak. Seninle şimdi e, yüzme yarışı yapacağız, tamam mı? Gel bakalım. E, gel beni takip et.
Tamamdır.
Tombiş hakem olsun.
Olur tamam ben de hakemim.
E, ben de ikinci hakemim o zaman.
Tamam o zaman Mert de ikinci hakem.
Tamamdır.
E, şöyle yapacağız Gökçe, gel yanıma. Buradan karşıya ilk yüzen kazanır. bir iki üç başla. Hadi bakalım.
Aa, ama sen önce başladın. Hemen yüzmem gerekiyor arkadaşlar. Benim karşıya geçmem lazım.
Hayır.
Ben geçeceğim.
Hayır. Hayır.
Çekil dedim sana çekil.
Hayır çık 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 çık.
Uhu, arkadaşlar ben öndeyim.
Hayır.
Aa, vur vur daha da öne çıkayım. Vur hadi bir tane daha.
Hayır ya. Hayır ben geçeceğim.
<laughs> Yaşasın.
Ben geçeceğim.
Arkadaşlar Gürol arkamda kaldı.
Gökçe şu anda birinci gidiyor. Birinci gidiyor. Oo, Gökçe kazanacak gibi, kazanacak gibi. Oo, Gökçe birinci.
Ve işte kazandım.
Of ya.
Yaşasın. Başardım. Ben bu oyunda çok iyiyim.
Aa!
Aa, Gürol, Gürol, Gürol çekilsene ne yaptın?
Aa! Aa diken battı, diken battı, bu, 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 bu diken battı.
Ay evet diken batmış şöyle alayım bakalım. Aa, Allah senin cezanı vermesin.
Gökçe bak. Ne getirdim? Hadi bir arkama gezelim.
Vay canına çok havalı. Tamam hadi ben gidiyorum Gürol. Sen de yenildin.
Ya hayır ya, beni de alın, beni de alın.
Yaşasın. Tamam şimdi de Gürol'u gezdir istersen Mert. Hadi bakalım ben indim.
Hadi Mert gezdir beni.
O zaman basıyorum. Hop şöyle.
Vay canına çok eğlenceli.
<laughs> İşte bu.
Evet çok güzel.
Şöyle ben de beni gezdir Met. Beni de beni de. Beni de gezdir.
Ama ben sürebilir miyim Mert?
Hadi gel Tombiş atla.
Bir kere de ben süreyim lütfen.
İyi tamam, al bakayım sen sür Gökçe o zaman, al bak.
Tamamdır. Şöyle hadi bakalım Tombiş'cim bin arkama.
Benim.
Tamamdır.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Oo, ama ben sürmeyi beceremedim bir türlü ya. Beceremedim ben.
Aa benzini bitmiş çünkü ondan dolayı.
Ha, tamam o zaman ben de karşıya yüzerek geçerim. Hadi bakalım geçiyorum ben artık. Neyse bakalım canım ailem.
Ya hayır hayır hayır.
Bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı. Siz nerede yaşıyorsunuz arkadaşlar? Sizin yaşadığınız yerlerde çok sıcak mı? Yorumlarda belirtin. Peki ya sizin orada deniz var mı?
Bu, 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 Gökçe bak nefes almayacağım bak şimdi. Hop.
<laughs> Gürol orada nefes almasın arkadaşlar. Neyse bakalım gördüğünüz gibi şu anda ekranda iki tane video çıktı. Haydi canım ailem o videolara tıklayın ve kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.